Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlere Minecraft 10.5'te Hunger Games nasıl açılır onu göstereceğim. Hemen buradan play diyelim. Buradan edit'e basacağız arkadaşlar. External, ona basıyoruz. Evet. Burada adres, server name, port yazıyor. Adrese basalım arkadaşlar. Buraya sg.lbsg.net yazıyoruz arkadaşlar. Tamam. Bu server name'e istediğiniz ismi yazabilirsiniz arkadaşlar. Özür dilerim. Evet. Buraya istediğiniz ismi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben Hunger Games yazacağım. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Tamam. Yalnız bende bazen açılmıyor. Sizde mutlaka açılacaktır. Evet. Oldu. Hunter yazmışım bu arada. Yanlışlıkla. Evet. Girelim. Yani dediğim gibi bende biraz zor açılır. Ama size mutlaka açılacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.